Merhaba, Osman Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 5 Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta küresel piyasalar ABD Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamaları ve tarım dışı istihdam verisinin beklentileri aşmasıyla karışık bir seyir izledi. Aynı zamanda Covid-19 karşıtı protestolar sonrasında Çin yönetiminin pandemi tedbirlerinde gevşemeye yönelik açıklamaları ile piyasalar rahatlarken, FED Başkanı Powell'ın Aralık ayında faiz artırım hızını yavaşlatacağına dair konuşmaları ile riskli varlıklarda yükseliş kaydedildi. Yapılan açıklamalar sonrasında ABD'nin 10 yıllık tahvil faizi %3,80 seviyelerinden düşüşe geçerek %3,62'de dengelendi. Sıkı para politikalarının yumuşayacağı beklentileri doları diğer para birimleri ve emtia karşısında baskılarken, ons altın 1780 dolarla 2 haftanın, Brent petrol ise 87,3 dolarla bir haftanın en yüksek seviyesini gördü. Öte yandan Cuma günü açıklanan verilere göre ABD'de tarım dışı istihdam Kasım ayında 200 binlik beklentiye karşın 263 bin artış gösterdi. Beklenenden güçlü gelen bu veri artışı yurt dışı hisselerine yatırım yapan fonlar ile altın fonlarını negatif etkiledi. Yurt içinde ise Türkiye İstatistik Kurumu bu yılın 3. çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını açıkladı. Bu verilere göre ekonomi çeyreklik bazda %0,1 daraldı. Böylece ekonomide 9 çeyrek sonra ilk defa daralma görüldü. Borsa İstanbul Endeksinde ise küresel piyasaların da etkisiyle para girişi ve yüksek hacimler yükseliş trendinin devamını getirirken pozitif kapanışlar görüldü. BIST Endeksi Kasım ayını %25'lik getiriyle tamamladı. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama %6,63'lük getiri performansı sergileyen katılım hisse senedi şemsiye fon grubu oldu. Bu grubu %6,34'lük haftalık getiri ortalamasıyla hisse senedi şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonların yerli hisse senedi taşıyan fonlar olduğu görüldü. Getiri yönünden sırasıyla OPH Osmanlı Portföy 1. Hisse Senedi Fonu'nu, ZJL Ziraat Portföy BIST 100 Dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu ve ZJV Ziraat Portföy BIST 30 Dışı Yıldız Pazar Şirketleri Hisse Senedi Fonu takip etti. Yatırımcı sayısı 1000'in üzerinde olan yatırım fonlarından hafta başına göre yatırımcı sayısı yüzdesel bazda en çok artan fon %22,3'lük artışla Garanti Portföy BIST 100 Dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu GOH olurken, o fonu yine Marmara Kapital Portföy Hisse Senedi Fonu MAC ve İş Portföy BIST 100 Dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu IDH takip etti. Bu hafta veri akışında hafta boyunca birçok ülkenin OECD Öncü Göstergeler Endeksi açıklanacak. Pazartesi Türkiye enflasyon rakamları ile ABD PMI verileri, çarşamba Almanya'da sanayi üretimi, Fransa ve Çin'de dış ticaret dengesi, cuma ise Çin enflasyon verileri takip edilecek.
Bu paralelde bu hafta OJT QNB Finans Portföy Teknoloji Fon Sepeti Fonu ile TTA İş Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.